Heh, şöyle yapıyor galiba. Şuradan. Heh.
Ablacığım ne yapıyorsun o kirli paraları? Niye kafana sarıyorsun?
Ayol, rengin ne diyorsa onu yapıyorum. Para parayı çeker. Saçıma sarıyorum. Para enerjisi hayatım.
Ablacığım bir dakika. Dur.
Baksana o da kafasına eurolardan bir gudi yapmış.
Ablacığım gel biz şunları bir çıkaralım.
Bizde euro dolar yok.
Enerji!
Yirmilik var anca.
Günaydın kızlar. Saçlarım nasıl olmuş? Bak size tavsiyeyle geldim. O naylon naylon bu gideleri kafanıza takmıyorsunuz, tamam mı? Kocalarınız çalışıyor güzel güzel. Biz çiçek kadınlara dolarları, euroları takıyor. Ay kocam gelmiş Yusuf.
Kocası geldi.
Ablacığım şöyle şeyler izlemesen olmaz mı?
Yusuf kocacığım.
Ne var canım? Komik kadın.
Güzel olmuş muyum?
Ay sökme ne güzeldi. Çok merak ediyorum neler yapıyor diye.
Kafamın altına baksana. Senin değil benim onlar bir kere.
Şunu alayım bari.
Ya teyze, Allah aşkına yeter. Ders çalışıyorum, kadının sesi kafamda yankılanıyor ya.
Sen de ha. Tak kulaklığını öyle çalış canım, Allah Allah.
Yok artık. Benden önemli mi?
Üf, duygu sömürüsü yapma bana rica ediyorum. Rengini videolarını seyredeceğim ben.
Kızlar. Köpük banyosu yapıyorum. Bu köpüğü kocam nereden getirdi? Tabii ki uzak doğudan. İçinde çok faydalı şeyler varmış.
Tabii o köpükler çok faydalı. Ay söyle marka.
Markasını bir ara paylaşacağım sizlerle.
Hayatım,
Ah kocası geldi gördün mü?
Kocacığım.
sana bir sürprizim var.
Heh, sürprizi var.
Aa, nedir?
Sana Zeppelin aldım.
Ay ne diyor kocası, ne diyor kocası?
Ay inanmıyorum. <laughs> Kocam bana zeplin almış.
Ay Zeppelin almış. Ay Zeppelin.
Ay ay.
Bakmam lazım. Kızım, altın işlemeli bornozumu getirir misin? Altın işlemeli olan.
Buyurun efendim.
Ama tabii kapamam gerekiyor. Bu şekilde çıkamam kızlar. Mua!
Ah.
Bornoza bak. Altın dolu bornoz. Kız Zeppelin de almış. Altınlı bornoz.
Sen hiç sevmezdin böyle görgüsüz tipleri teyze.
Yok be. Görgüsüz değil.
Aa.
Çok samimi kadın. Hem parası varsa ne yapalım? Çalışmış kazanmış. Oo.
Ben gidiyorum, ders çalışacağım. Esra abla söyle şuna bari sesini kıssın.